Bakınız bu sıfır dokuz arası e, ortak katotlu bir display'de sayıcı programı. Eğer bizim display'imiz ortak anotlu olursa ne yapacağız? Durdurdum. Bir tane display'imiz olacak. File, Project As. Bu projeyi farklı bir şekilde kaydediyorum. dokuz demişiz. Bugünkü on birinci dersimiz. on bire sıfır olsun bu. Kaydet. <clears throat> Tamam. on bire sıfır. Şunu sildim artık. E, durdur. Şunu sildim. Biraz yukarıya çıkartalım şunları. Ortak anot. E, yedi sekcom katot. Bu da katot. Bana ortak anotlu display lazım. Onu P'den gidip bulacağım. seven segment common cathode. E, common anotlu bu. Anot lazım. Anot green'i aldım. Anotlu ile yapacağım. Bakınız şöyle yaklaştırıp uzaklaştırmak bağlantıyı sağladı. Tamam. Bu ortak anotlu da anoda benim beş volt vermem gerekiyor arkadaşlar. O beş voltu seçtim. Kopyaladım. Şu benim ortak anot için kullandığım power'ım. Tamam. Bakın bir çalıştırayım. Ortak katotlu için çıkartılmış kodlar aslında bunlar. Ee, sıfır dokuz arası sayıcıyı buna koyduğumuzda bu sıfır dokuz arası saymıyor. Değil mi? Buradaki ortak anotlu katotlu için çıkartılan kodlar vardı. Ama ben ortak anotlu display satın almışım, gitmişim piyasadan veya ortak anotlu display varmış. Katotlu için çıkartılan kodları ortak anotluya nasıl çevireceğiz? Programda ne yapmam gerekir arkadaşlar? Şu benim programım. Ctrl A, Ctrl C. File, New diyelim. Project Wizard.
Ee, ders on bire sıfır buyur.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Ee, bizim bu kullandığımız display noktalı mı noktasız mı?
Ee, anlayamadım onu ama noktalı mı?
Hocam şimdi kitapta iki tane tablo var. Biri noktalı anot ve katot displayler için.
Evet, tamam. Tamam.
Biri de noktasız anot ve katot displayler için.
Tamam. Anladım. Aha, anladım. Bakalım şimdi noktalı mı değil mi diye.
Biz dün noktasızı kullanmışız galiba. Biraz baktım ama.
Aha, bu da noktası. Tamam.
Noktasız değil mi?
Bakın şurada eğer bunun noktası olsaydı şurada nokta olurdu.
O gözükürdü değil mi? Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Ee, noktalısı var mı bakayım kütüphanede. P'ye bastım. yedi segment. B C D sayılı. B C D. Bak bunlara da B C D geliyor. Binary kodlanmış desimal geliyor. İçerisinde kod çözücü var. Direkt koda çeviriyor. Ee, nokta yok. Nokta. Ha bak şu noktalı. M P X bir C A denilen.
Tamam hocam, gördüm şu an.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tamam. Heh. Şimdi e, tekrar geldik geriye. Burada bizim C kodumuz vardı. Bunu compile edeyim buna göre. D on bir sıfır dedik. Compile ettik. Tekrar buraya aldım. Aynısını çalıştıracağım. D on bir sıfır hex aldık. OK. Çalıştır. Yani bu sıfır. Yanmaması gerekenler arkadaşımızın dediği gibi şu bir olması lazım. Yanıyor. Yanması gerekenler yanmıyor. Peki burada ben öyle bir değişiklik yapayım ki kodlara dokunmadan bu programı anot, ortak anotlu display için gerçekleştireyim. Ne yapabilirim?
İ'nin değilini alsak hocam.
Tersleme yapabiliriz hocam.
Ne yapabiliriz? Tek tek
Değilini alarak.
Tersleme.
neyin değilini alacağız?
İ'nin değilini.
İ'nin değilini alsak, diyelim ki on bu veya sıfır. Sıfırın değilini aldığımızda e, ne yapacaktır? Hepsi bir, bir, bir olacak.
i'nin değilini aldığımızda nerede değilini almalıyım i'nin? Şurada mı? Veya şurada mı?
Başta değil mi?
Hocam digit'in direkt değilini almayacak mıyız? Digit.
Değil mi? Bak digitin, digit i'nin değilini alacağız.
Digit yazdık ya.
Yani şunu diyorsun değil mi? Bunun değili veya X orlamasını yapacağız.
Evet.
Ne ile? sıfır binary yedi altı beş dört üç iki bir sıfır. Bununla. <clears throat> Şimdi compile edeyim. üç tane seçenek vardı. Bu bir X orlama mantığı. Ben bunu kullanıyorum. Bir de değillemeye bakalım kitabımızdan. Değil, bak şimdi bastığımızda sıfırı gördüm şimdi değil mi? Bak. Burada sıfırı gördüm. Şimdi bak bu devam ediyor. Ama bir olması lazım. Başka yerlerde de değilleme yapmamız gerekiyor. Bir iki yerde daha sanırım değilleme.
If'lerin olduğu yerde de değilini alacağız hocam.
Bunu aldım.
Digit'in.
Bunu aldım. Şuraya koyacağız. Bir.
Evet.
Bir tane de buraya koyacağız. İki. Compile ettik. Çalıştıralım bakalım. Yani kodu gönderirken B'ye e, onların değilini almak yeterli oluyor. dört, beş. Şimdi çalışıyor değil mi? yedi, sekiz. Kodlarımız düzeldi. dokuz, sıfır, bir şeklinde. Heh, e, sonuçta ne oldu? Buradan geldik geriye. Ortak katotlu için çıkartılmış kodları anotluya çevirmek istediğimizde kodların değili X orlamasını tersine almamız yeterlidir. Bir de değilini alma ifadesi vardı. Değilini alma. <clears throat> Değilini alma bir tane e, bir tane bit için miydi yoksa bir byte için miydi ona bakalım. Değilini alma nerede geçiyordu? O sayfa kaçtı arkadaşlar?
Byte için değil mi hocam?
E, byte için mi bilmiyorum, bir bakmam lazım. Ben onu
Dün sanki dünden öyle hatırlıyorum ben.
biti tersleyebiliyoruz değilini alarak. Sayfa elli dörtte onlarla ilgili çalışma vardı. Mantıksal operatörler değil. Bu mantıksal entleme yapmayacağız. Mantıksal operatör. Bitin değerini değiştireceğiz biz. Biraz küçülteyim. İlişkisel aritmetik operatörler.
Bitin değerini değiştirme. Eşit değil operatörü. Mantıksal değil operatörü. Not operatörünü kullanın. Mantıksal değil. Mantıksal değil de not tümleyenini alma. Yani sıfırlar tümleyenini birini alma. Bununla da yapamayız. Şöyle bir bakayım. Aritmetiksel operatörler, ilişkisel operatörler, <clears throat> mantıksal operatörler.
Hocam şimdi bit değil, bit değil de var ya hani. Bir tane de bit değil operatörü var. Bu byte olabilir mi o zaman?
Hangisi? Bit operatörlerine bakayım. Bit değil. Bununla bit, e, bir tane bit değilleniyor. Biz bir tane biti değil de bir byte'ı değilliyoruz. Çünkü bu
Hocam işte o zaman diğer değil e, bütün byte'ı yaptırıyor olabilir mi?
diğer değil, ona bakalım, değilini al diye onu da yapalım bakalım bir de. Ama orada mantıksal operatör olarak kullanılıyor. Sağ ötürüme, sola ötürüme, bit ve bit değil. A'yı e, B ile değille demiş. Unsigned integer A. sıfır x bir dört iki üç demiş. A'nın değeri bu. B'nin değeri bu. A şurası bir demiş. Tamam. Burası dört diyor. Şurası ikinin karşılığı. Şurada üçün karşılığı demiş. Şimdi A'nın bit olarak değilini alalım. Bu işlem için birleri sıfır, sıfırları bir yapmalıyız. E tamam. Bu değilleme yapar. Tüm bitlerin değillemesini yapıyor. Bak birler sıfır oldu, sıfırlar bir oldu. Biz bunu istiyoruz. Şöyle B ile değil.
Evet hocam, dün bir soru sormuştunuz. Ben o zaman bunu söyleyecektim ama bu tek bir bite e, şey yaptığı için dedim ki herhalde olmaz.
Evet. Bunu bakalım bir bunu kullanalım.
Onu da karşılar mıydı?
Değilini alarak A'ya yazalım. Yani burada şöyle diyor. E, şunun değilini alarak o işareti nereden çıkartırız? Alt G R Q'da mıydı o? O işaret nerede arkadaşlar? Alternatif akım işareti gibi.
Ü'de olabilir mi hocam?
Ü'de hocam. Ü'de.
Ü'de.
Ü'de mi? Heh, tamam, Ü'deymiş. Tamam. Ee, şöyle Ü'ye geldik. Pardon, yanlış bastım.
Alt G R U mü? Tamam. Bir böyle deneyelim bakalım ne yapacak. Şunu kaldırdım. Compile edelim. Şurada ne yapacak bakalım. Tamam. Evet, bu da bir tüm bir byte da oluyor, word de oluyor. Tümünün değilini alıyor. Yalnızca bitin değilini değil, hepsinin tüm bir hepsinin değilini aldı. Evet. Değilini alıp göndermek bu daha kısa yol gibi. Şöyle bunu yazayım. Hafize, bunu sen mi dediydin? Başka söyleyen arkadaş var mıydı Hafize?
Hocam dün görmüştüm ben bunu da size sormak istemiştim. Sonra dedim ki herhalde değil. Siz byte deyince söylememiştim, sormamıştım.
Hmm. Evet, bu bir byte'ı da yapıyor. Neden bir bit değil komutuna geldi bilemiyorum. Bununla da değilini alıp gönderebiliyormuşuz. Çok güzel. Normal sayma işlemi yine devam ediyor. Tamam. Değilleme ile de yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Şu işaret neydi? Bu işaret. Ünlem işareti.
De- Değilini almıyor muyuz işte?
Mantıksal değil değil miydi hocam?
Eşit değil.
Mantıksal değil bu da, değil mi? Değil yani. Man- değil mantıksal operatörlerine örnek verilmiş. Değil diyor. Yani e, burada ne yapmış? Karşılaştırma yapmış. E işaret, E'nin değeri yediye eşit değil mi? Anlamı var burada. Böyle bir kullanma. Eşit değil ifadesi de şu kullanılıyor. Eşit değildir. Evet. Tamam. <clears throat> Çok fazla burası böyle. Şimdi iki X orlamayla da yapılabiliyoruz. Değil, not. Değilleme. Şu mantıksal karşılaştırma değil mi? Eşit değil mi ifadesi. Tamam. False, true karşılığını veriyor. Sonuç, ortak anotlu için çıkart, ortak katotlu için çıkartılan bir kodu ortak anotluya e, çevirmek için değilini almamız yeterlidir demiştik.